kız tövbe tövbe. Tuvalette nimet yenir mi hiç? Tuvalet değil burası babaanne. Jacuzzi. Kız. Nimut ablan. Ana gelmeden bir de bakayım bana. Sen ne dedin de Cenk Bey bize böyle koca koca odalar tuttu. Ha? Ben söylerim de, Cenk yapmaz mı? Aa, havalara bak. <laughs> Kız, sen nereden öğreniyorsun bu hareketleri ha? Ayol, bu ne samimiyet? Yolumuza taş koymasalardı, müstakbel kocamdı. Ayol, sen niye şaşırıyorsun ki? Bu adam benim fotoğrafımı gördüğünde çarpılmamış mıydı? Ee, canlısını görünce ne yapmaz babaanne? Değil mi babaanne? Öyle. Öyle tabii. üstüme üstüme geliyorsun. Deli deli bakma. Bak vallahi tansiyonu. Niye korkuyorsun? Hı? Yoksa sen biricik torunundan bir şeyler mi sakladın? Tövbe töbe. Üstüme iyilik sağlık. Ne ee, saklayacağım kız ben senden? Niye gözlerini kaçırıyorsun? Bir kabahatin mi var? Yoksa... Yoksa sen biricik torununa yalanlar mı söyledin? Yavrum. Yalancısın! Yalancı! Gözümün içine baka baka beni kandırdın! Aylarca ya! Aylarca bu masal anlattın bana. Yavrum. Ben senin iyiliğin için... Sen bir masal anlattın. Ben de ona inandım. Aptal gibi babaanneme inandım ben. <laughs> Ezatlı prens yaptım ben Cenk Karaca'yı. Prenses oldum ben. Babaannemin anlattığı uyduruk masalın prensesi oldum ben. O saraya inandım. O prense inandım. O prensin beni sevdiğine inandım. Aylarca bir masal uğruna onlarca kötülük yaptım ben ya. Kötülük yaptım. Annemi kandırdım ablam kandırdım. Ya civanı, civanı bile yaktım ben. Ne uğruna? Ha, ne uğruna? Anlattığın o yalan masal uğruna. Babaanne ben evleneceğiz sandım. Evleneceğiz sandım. Evleneceğiz diye kendim o, ona. Ne? Ne, ne yaptın sen? Ne yaptın kendini ona? Kimini? Ne yaptın ona? Ha? Ne yaptın sen? Prens yokmuş! Prens yokmuş! Avucum yok! Nedim. Hay Allah, uyuyorsa da uyanır şimdi. Alo. Ben Cemre. Ne var? Niye aradın? Şey, ben Nedim'i merak ettim. İyi mi? Tabii ki. Hem sen nasıl oluyorsun da merak ediyorsun ki? Nedim bey ailesinin yanında gayet mutlu Mesut. Ayrıca yengesi de ona gözü gibi bakıyor. Senin merakına kalmadı. Hadi selamet. Dur dur kapatma. Lütfen Nedime çok iyi bakın olur mu? Onun o küçücük odasında hapis hayat yaşamasına izin vermeyin. Sofranızdan ayırmayın. Sen rica ediyorum. Onun aileden biri değilmiş gibi davranılmasına izin verme. Lütfen. Onun size ailesine ihtiyacı var. Biz ona senden daha iyi bakarız kızım. Hiç merak etme sen. Thank you.